Merhaba arkadaşlar, bugün Migros'tayız.
Ana oyuncak reyonuna geldik. Dün mesai çıkışı geldiğimiz oranla şu anda saat 10'u 10 geçiyor. Reyon nizami. Arka tarafı da göstereyim. Dağılmamış, yağmalanmamış hali. Bulduğumuz en kayda değer set bu. Lego Creator serisinden 31.163. Onun dışında kayda değer setler. <clears throat> Şurada bir klasik var. Jurassic Park serimiz var. Lego Friends'in deniz uçağı hoş görünüyor. Bir tane klasiğimiz var yine. Onun dışında en anlamlı setler bunlar. Dediğim gibi ana oyuncak reyonunda da öyle çok parçalı ya da çok teknik bir set yok. Basit setleri dahil etmişler. Belli ki bu hafta boyunca böyle devam edecek. Gelebiliyorsanız sabahtan gelin. Akşamki yağmaya kalmayın. Oğlum, diyeceğim bir şey var mı? Biz bunu değerlendirecek miyiz?
Güle güle. Değerlendirmeyeceğiz.
Değerlendirmeyeceğiz. Ama hoş ama Çağan çok güzel.
Bana pek hoş gibi gelmiyor.
Tam takdir senin.
Bundan alabilir miyim Lego olarak?
Aa, çok güzel bence.
Bunu da alayım mı?